Can Ateş. Ay benim oğlum boyama yapıyormuş yazı tahtasında. Ne çizdin? Bakayım. Ay o da ne öyle? Neye benzedi anneciğim o? Benim oğlum yazı tahtasında resim yapıyor. Ay çok güzel. Burada da boya kalemleri. Aa dökmüşsün ya anneciğim boya kalemlerini buraya. Bak burada bir kutusu var onun. Bu kutusuna dolduralım mı? Aa yeşil. Bu da yeşil. Doldurmayalım mı? Neden? Doldurmayalım. Tamam, ne çiziyorsun sen? Ay burada da kamyonunu koymuş Can Ateş buraya. Yazı tahtasının altına mı koydun? Bakayım. Ne çizdin şimdi? Ne çiziyorsun? Aa Can Ateş neler çiziyor? Yazı tahtasının kenarındaki tahtaları da boyamışsın anneciğim ama. Bu yazı tahtasını oğluma doğum gününde halası hediye etti değil mi anneciğim? Halası aldı. Neler çizdin bakayım, neler çiziyorsun? Neler çiziyorsun anneciğim? Burada da boya kalemlerimiz var. Bir sürü rengarenk, bazılarının kapağı açılmış. Kapaklarını açmışsın bazılarının. Ellerini de mi boyadın bakayım? Bakayım ellerini de mi boyadın anneciğim? <gasps> Can Ateş'in elleri de boyanmış. Ama yıkayınca geçer, değil mi? Yıkayınca geçer. Ne çizdin bakalım tahtana, sen göster bana. Ne çizdin tahtana? Ay neler çizmiş benim oğlum tahtasına, bakın. Buraya ne çizmişsin Can Ateş mavi kalemle? Bu ne anneciğim burada? Bu ne? Ne çizdin? Tavşana benzemiş o. Tavşan mı çizdin yoksa? <gasps> Benim oğlum tavşan çizmiş. Çiz bakalım neler çiziyorsun? Çiz anneciğim. Ay çok güzel resimler yapmış benim oğlum. Kalemlerini de dağıtmış buralara. Kiminin de ağzını açmış. Hepsi darmadağın kalmış burada anneciğim. Neden bunların ağzını kapatmıyorsun? Neden kapatmadın ağzını aşkım? Ha? O silgi silmiyor değil mi anneciğim onları? Bu iki taraflı bir tahta. Bu tahtanın arkasında da kara tahta var, siyah tahta var. Orada da tebeşirle resim yapıyoruz ama tebeşirimiz kalmamış. Bakayım ne çiziyorsun? Ne çiziyorsun? Aa, sen ne yaptın öyle? Ne yapıyorsun anneciğim, anlat bakalım. O bir köpek mi yoksa? O bir köpek mi? Neymiş o? Göz mü çizdin? Aa benim oğlum göz çizmiş.
Araba.
Hav hav havın gözleri de var. Hav hava göz çizmiş benim oğlum, değil mi anneciğim? Şimdi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun bakayım? Ay karaladı, karaladı, karaladı. Her şeyi karaladı. Bakayım. Şimdi neler yapıyorsun? Evet bak, kalemlerini toplayalım mı bu kutunun içine? Bu kutu aslında biz bunu denizde kullanıyorduk. Bu bir kum kovası değil mi anneciğim? Üzerinde de Şimşek McQueen var. Ama biz bunu kalem kutusu yaptık. Keçeli kalemlerimizi koyuyoruz burada, bir sürü keçeli kalemimiz var. Onları koyuyoruz biz de, değil mi anneciğim? Silmiyor mu anneciğim? Onu ıslak bir bezle silelim, tamam mı? Islak bezle siliyoruz, tahtamız tertemiz oluyor. Neler çiziyorsun bakayım? Burada da lacivert kalemin var. Ne yapalım lacivert kalemle? Ne yapacağız? Boyayacak mıyız? Hadi boya bakalım. Boya, oy, oy, oy.
B, O,
Vo, evet, vo, oy.
K, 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 K,
Evet, evet, evet. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, Can Ateş sayı saydı. Değil mi anneciğim? Baksana traktörün üstünde bir tane ayıcık oturuyor. Bak şurada. Gördün mü traktörün üstündeki ayıcığı? Evet, o ayıcıktan bahsediyorum. O ayıcığı çizebilir misin? Ha, çizebilir misin o ayıcığı tahtana? Hadi çiz bakalım. Ayıcığı tahtana çiz. Ayıcığı mı boyuyorsun yoksa? Ayıcık boyanmaz anneciğim. Neden ayıcığı boyuyorsun? Ay ay. Ay traktörün kornası var. Bak bakayım bana. Bana bakar mısın? Can Ateş yüzünü boyamışsın kalemle. Yanağın boya olmuş. Yanağın boya olmuş anneciğim. Ne yapıyorsun sen bakayım? Bakayım ne yapıyorsun?
K,
Ayıcığı boyamıyorsun değil mi? Ayıcığı boyama anneciğim, pis olur ayıcık sonra. Sen ne yapıyorsun orada? Ayıcığı sakın boyama, olur mu anneciğim? Ayıcık pis olur sonra. Tamam mı kuzum? Evet bak bak ama boyuyorsun şu an, bu çok yanlış bir şey. Bak burada yazı tahtan var, ona boyaman lazım. Ayıcığı boyarsan eğer ayıcık kirlenir anneciğim.
K, K, K,
Evet, yüzünü de boyamışsın zaten. Burada da kalemlerim var bak. Bir sürü. Bak kamyonun da zaten buraya girmiş. Gördün mü kamyonunu? Evet anneciğim bak burada da kalemlerim var. Kalemlerin ağızları da hep açık kalmış. Toplasana kalemlerini. Neden toplamıyorsun? Bakayım. Ne yaptın şimdi sen? Kahverengi keçeli kalemimizle Can Ateş boyama yapıyor. Ne yapıyorsun? Yüzünü de boyadın. Bakayım yüzüne. Can Ateş'in yüzü lacivert oldu.
Anneciğim o kadar boyanacak yer varken neden yüzünü boyuyorsun? Yanlışlıkla mı oldu? Evet yanlışlıkla oldu. Bak ayıcığı da buraya koymuşsun zaten. Düzeltelim ayıcığı. Ay kalem de orada kalmış. Ya gördün mü? Ay ayıcığı sev anneciğim. Sev ayıcığı. Sakın boyama, olur mu ayıcığı? Ayıcıklar sevilir, boyanmaz. Ne oldu? Ne oldu? Evet anneciğim. Merhaba ayıcık.
Aa.
Aa. Merhaba ayıcık. Kulakları mı var ayının? Ay çok tatlı bir ayıcık o. Ay ters dönmüş anneciğim. Yan dönmüş, yazı tahtanı düzeltsene. Aa! Ayıcık düştü traktörden. Can Ateş'in kamyonu, arabası, motoru, skuterı hepsi dizilmiş buraya. Can Ateş'i izliyorlarmış. Legolarla ne yapacaksın anneciğim? Takıyor musun üst üste? O elindeki kırmızı büyük Lego diğer Lego'nun parçası. O onun için biraz büyük. O karışmış onların içine. Evet, o onların içine karışmış rengarenk Legolarını döktü. Can Ateş oyun oynuyor. Dolabının içinden aldı değil mi anneciğim? Evet, yüzünü de boyadın zaten. Can Ateş'in yüzü lacivert oldu. Evet, yüzünü boyadın kalemlerinle. Hay Allah. Evet boyadın. Burada da çöp kamyonu varmış oğlumun burada. Çöp kamyonu da var, mavi, turuncu, sarı renkli. Legolarında ne renkler var söyle bakalım bana. Ne renkler var legolarında?
Siyah.
Hadi canım, siyah yok onun içinde. Siyah yok, o mavi. Elindeki kırmızı. Değil mi? Yeşil var, beyaz var, sarı var. Bir sürü rengi var. Bunlar çok güzeller. Can Ateş çok güzel oynuyor. Bak bu parça da diğer Lego'nun parçası. Bu da büyük parça, gördün mü? Bunlar içine karışmış. O parçanın içine koyalım, tamam mı anneciğim? Onları düzeltelim sonra. Sen ne yapıyorsun? Yine kule mi yapacaksın yoksa? <gasps> Kocaman bir kule mi olacak yine o? Aa, ne oldu? Parmağın mı acıdı anneciğim? Aa, o kuzumun parmağı acımış. Ne gidi Lego seni? Seni gidi Lego seni. Oğlumu parmağını acıtmışsın. Acıttı mı anneciğim parmağını? Can Ateş boyalı yüzüyle Lego oynuyor. Ama olabilir anneciğim oyun oynarken. Oyuncaklarına kızma öyle. Aa Legolar. Siz de bir alemsiniz ya. Can Ateş'in parmağını acıttınız. Aa. Can Ateş sıra sıra diziyor Legolarını. Aa, neler yapıyorsun acaba? Oy! Oy, elinden kaçtı Can Ateş'in Lego. Aa, olabilir anneciğim değil mi? Olabilir. Bak burada da Legolarım var bir sürü. Wow, bir sürü geliyor, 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 geliyor. Burada bir kule. Burada bir kule. Oo, çok büyük. Aa, yine olmadı mı?
Ne, yine takamadın mı? Biraz yavaş takmayı dene. Belki hemen kolay geçer öyle üst üste. Olmaz mı? Bu ne ya burada? Ya bu ne ya burada? Bu ne anneciğim ya? Ne bu? Kanatlı bir mavi Şimşek McQueen galiba bu. Öyle mi? Şimşek McQueen mi bu? Ne bu? Ay çok ilginç. Ne yapıyorsun sen şimdi onlarla? Uçak mı yapıyorsun? Uçak mı kule mi? Uçak mı yapıyorsun, kule mi yapıyorsun? Ben anlayamadım senin ne yaptığını ama söylemiyorsun bana ne yaptığını. Bakın legolarını gördünüz mü? Şu da tekerlekli olan. Şu tekerlekliyi altına koysaydın da böyle araba yapsaydı ki onu, olmaz mıydı öyle? Tak bakalım. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Şu tahtanın haline bakın. Gördünüz mü tahtanın halini? Can Ateş karaladı her yerini. Kenarının tahtalarını bile karalamışsın Can Ateş. O yüzden toplayayım ben buraları. Ne oldu anneciğim bakayım? Ne oldu? Ne oldu? Wow! O ne dostum ya? Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş anneciğim. Bayıldım. Evet çok güzel olmuş. Kim yaptı? Kim? Sen mi yaptın? Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş anneciğim. Ay devirdi kuleyi Can Ateş. Neden devirdin? Ay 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 ay. Kule devrildi. Parçalandı hatta, devrilmekle kalmadı. Devirdin ama hepsini. Bir daha mı yapacaksın? Bir daha mı yapacaksın? Hadi bana bir bay bay yap. Bay bay.